iki bin yirmi altı Mazda C X otuz, kompakt S U V segmentinde şık tasarımı, dengeli sürüş karakteri ve modern teknolojileriyle dikkat çekiyor. Mazda'nın Kodo tasarım felsefesi bu modelde daha olgun çizgiler, akıcı yüzeyler ve premium hissi veren detaylarla kendini gösteriyor. Ön bölümde ince L E D farlar, geniş ızgara ve sportif tampon yapısı araca güçlü bir duruş kazandırıyor. Yan profilde kaslı çamurluklar ve akıcı tavan çizgisi dinamik bir silüet oluştururken, arka tarafta sade ama modern stop lambaları tasarımı tamamlıyor. İç mekana geçildiğinde sürücü odaklı kokpit yapısı, kaliteli malzeme seçimi ve temiz tasarım dili hemen fark ediliyor. Yumuşak dokulu yüzeyler, kontrast dikişler ve ergonomik yerleşim uzun yolculuklarda konforu artırıyor. iki bin yirmi altı Mazda C X otuzun motor seçenekleri pazara göre değişiklik göstermekle birlikte, verimlilik ve performans dengesini korumaya odaklanıyor. Skyactiv benzinli motorlar, hafif hibrit destekle daha düşük yakıt tüketimi ve daha pürüzsüz bir sürüş sunuyor. Bazı pazarlarda sunulan Skyactiv X teknolojisi, benzinli motor verimliliğini dizel seviyesine yaklaştırmayı hedefleyerek dikkat çekiyor. Otomatik ve manuel şanzıman seçenekleri sürüş tarzına göre esneklik sağlarken, Mazda'nın e-Active A W D dört tekerlekten çekiş sistemi zorlu yol koşullarında ekstra güven veriyor. Süspansiyon ayarları şehir içi konfor ile viraj performansı arasında başarılı bir denge kuruyor. Teknoloji tarafında iki bin yirmi altı C X otuz oldukça iddialı. Orta konsolda konumlandırılan geniş multimedya ekranı, net grafikleri ve hızlı tepkileriyle kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşıyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde akıllı telefon entegrasyonu sorunsuz şekilde sağlanıyor. Dijital gösterge ekranı sürücüye hız, navigasyon ve sürüş destek sistemleriyle ilgili bilgileri net bir şekilde sunuyor. Bose Premium ses sistemi, özellikle müzik tutkunları için kabin içinde etkileyici bir ses kalitesi oluşturuyor. U S B bağlantıları, kablosuz şarj ünitesi ve güncel yazılım desteği günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Güvenlik özellikleri Mazda C X otuzun güçlü olduğu alanlardan biri. Gelişmiş sürüş destek sistemleri arasında adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve otomatik acil frenleme bulunuyor. Yaya ve bisikletli algılama özellikleri şehir içi kullanımda ekstra güvenlik sağlıyor, üç yüz altmış derece kamera sistemi park manevralarını kolaylaştırırken, sağlam gövde yapısı ve yüksek çarpışma güvenliği sürücü ve yolcular için iç rahatlığı sunuyor. Mazda'nın güvenlik konusundaki titiz yaklaşımı bu modelde net bir şekilde hissediliyor. Sürüş deneyimi açısından iki bin yirmi altı C X otuz, keyifli ve kontrollü bir karakter sergiliyor.
Direksiyon tepkileri net, yol tutuşu sınıfı için oldukça başarılı ve genel sürüş hissi güven verici. Sessiz kabin yapısı, rüzgar ve yol gürültüsünü minimum seviyede tutarak uzun yolculukları daha konforlu hale getiriyor. Yakıt tüketimi değerleri segment ortalamasının altında kalarak ekonomik bir kullanım vaat ediyor. Bagaj hacmi günlük ihtiyaçlar için yeterli alan sunarken, arka koltukların yatırılmasıyla daha büyük yükler taşınabiliyor. Genel olarak iki bin yirmi altı Mazda C X otuz, şık tasarım, kaliteli iç mekan, güncel teknoloji ve güvenli sürüş özelliklerini bir araya getirerek kompakt S U V arayanlar için güçlü bir alternatif oluşturuyor. Hem şehir içinde pratik hem de uzun yolda konforlu bir araç isteyen kullanıcılar için dengeli bir paket sunuyor. Eğer siz de otomobil dünyasındaki en güncel incelemeleri, detaylı testleri ve gerçek kullanıcı deneyimlerini takip etmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu model aynı zamanda farklı donanım paketleriyle kişisel tercihlere hitap ediyor. Giriş seviyesinden üst donanımlara kadar sunulan seçenekler, sürüş destekleri, jant tasarımları ve iç mekan detaylarıyla birbirinden ayrılıyor. Deri koltuklar, ısıtmalı direksiyon ve elektrikli ayarlanabilir koltuklar gibi özellikler üst paketlerde premium hissi güçlendiriyor. Arka koltuk diz mesafesi sınıf standartlarını karşılayarak yetişkin yolcular için yeterli konfor sağlıyor. Klima sistemi kabin içinde dengeli bir sıcaklık sunarken, filtreleme yapısı hava kalitesini artırıyor. Mazda'nın sürüş felsefesi olan Jinba Ittai, yani sürücü ile aracın uyumu, C X otuzda net şekilde hissediliyor. Gaz tepkileri, fren dozajı ve direksiyon hissi sürücüyü yormadan